Ey güzel arkadaşım merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben deyim. Teşekkürler. TYT tayfam, 10. sınıf tayfam, her iki tayfamda hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz Türkiye'deki dış kuvvetler. Dış kuvvetlere noktayı koyuyoruz arkadaşlar bugünkü dersimizle birlikte dış kuvvetleri bitirmiş olup yeni konularımıza tüm süratimizle devam edeceğiz. Arkadaşlar dersimize başlamadan önce TYT tayfam size buradan duyurusunu yapayım. Tarih ikinci ünitenin soru çözümü videosunu çektim. Size attım. Kanalımızda şu anda mevcut. İsteyen arkadaşlar izleyebilir bu dersten sonra veya bu dersten önce. Ama bizim bugünkü konumuz coğrafya, Türkiye'deki dış kuvvetler arkadaşlar önemlidir. Olur da ÖSYM buradan sorabilir yani. Biz dikkatli olacağız. Dersimize başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olun. Sizi seviyorum. Sizin için çabalıyorum arkadaşlar. Bakın bu kanal benim değil, sizin değil, hepimizin. Siz yoksunuz, biz yokuz, biz varız arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun. 10. sınıf tayfam. Sen de dikkatli ol. Okul sınavında en az bir 10 puanlık soru karşına gelebilir. Tamam mı? Hazırsanız arkadaşlar bugünkü konumuz olan Türkiye'deki dış kuvvetleri işleyeceğiz. Tamam arkadaşlar, bugünkü konumuz Türkiye'deki dış kuvvetler. Türkiye'deki dış kuvvetler önemlidir arkadaşlar. Tamam mı? Hadi gelin dersimize başlayalım. Arkadaşlar öncelikle akarsuların oluşturduğu şekiller. Şimdi hocam bir akarsuların oluşturduğu şekiller peri bacaları. Hocam ülkemizde volkanik arazilerin olduğu alanlarda rastlanır neresi? Hocam şu kısım benim için Kuzey Anadolu bölgesi. Tamam, Kuzey Anadolu bölgesi, Kap bölgesi. Şurası hocam. Hocam şurası Doğu, Güneydoğu arası aynı yer. Şurası hocam İç Anadolu. Şurası Ege Marmara. Şurası benim için Marmara Karadeniz diyebileceğimiz yerlerde görülür. Hocam Kapadokya, Nevşehir, Ürgüp, Görme bunlar peri bacaları. Vanadokya Van'da görünür. Kuladokya da Manisa'da görülür. Hocam Kırkıbayır'a geldik. Ülkemizde bitki örtüsünden yoksun. Bakın bitki örtüsünden yoksun iç kesimlerde bulunur. Kapadokya'da yine burası Nevşehir, Ürgüp, Görme'de görülür. Çentik Vadi, Karadeniz, Doğu Anadolu gibi eğimin fazla olduğu yerlerde görülür. Bakın eğimin fazla olduğu Çentik Vadi. Yani arkadaşlar şu kısımda Ondan sonra şu kısımda gibi alanlarda görülür. Tabanlı akarsu eğimin azaldığı alanlarda görülür. Ege bölgesindeki nehirler Kızılırmak, Yeşilırmak bazı alanlardır. Şu kısımlar benim için tabanlı vadi, kanyon vadi, kalkerler arazilerinin bulunduğu Akdeniz bölgesi. Şu kısım kalkerler arazi zaten yazıyor. Şu kısım Köprüçay Nehri, Köprüçay Kanyonu, Göksu Nehri, Göksu Kanyonu, Eşençay, Salkıt Kent Kanyonu benim için kanyon vadilerin bazıdır. Boğaz Vadi Doğu Anadolu ve İç Anadolu ve Akdeniz'de görülür. Yine Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Akdeniz demiş. Hocam Kızılırmak Nehri, Köroğlu Dağları, Yeşilırmak Nehri, Çantik Dağları yarar. Hocam şelale ve dev kazanına bakacak olursak. Şelale ve dev kazanı. Ülkemize örneklerine bakalım. Van'ın Muradiye Şelalesi, Erzurum'un Tortum'u, Kayseri'nin Kapuzbaşı, Antalya'da Manavgat, Düden, Kurşunlu Şelaleleri, Tunceli'nin 40 Merdiven Şelaleleri örnek verilebilir. Bakın şurada Antalya, şurada Kayseri, şurada Tunceli, şurada Erzurum, şurada Van. Tamam mı arkadaşlar? Burada görülür. Hocam Menderes. Menderes eğimin azaldığı yerlerde akarsuların büklüm büklüm yasasında ülkemizdeki önemli örnekleri. Büyük küçük Menderes nehirleri arkadaşlar. Platolar arkadaşlar. Şöyle platolar şurada pardon. Akarsu tarafından yarılmış yüksek düzlükler. Yandaki haritada platolarımızı inceleyebilirsiniz. Bu harita büyük hayli siteden inceleyebilirsiniz demiş hocamız. Hocam bakın Bozok, Uzunyayla, Yazlıkaya, Obruk, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Erzurum, Kars bunlar bizim için platolardır hocam. Platolar. Taşeli platosu, Tekke platosu gibi platolar bizim ülkemizdeki platolarımızdır. Hocam bir diğer olayımız delta. Delta ülkemizde bakın. Ülkemizdeki delta ovalarına bakalım. Hocam direkt şu isimlere bakmayalım. Bafra, Çarşamba, Silifke, Çukurova, Dikli, Menemen, işte Menemen Ege, Selçuk İç Anadolu, ondan sonra Çukurova Akdeniz, Çarşamba Karadeniz gibi yerlerde görülür. Hatta bakın burada da numaralandırmaları var. Hocam daha çok bakın Ege'de varmış. Ege bizim için güçlü. Bunlar da Çarşamba vesaire. Bunlar da Çukurova. Hocam karsit arazilerde oluşan şekiller. Toros Dağları kalker üzerinde oluşan şekillere rastlanır. Çankırı, Kayseri, Sivas, Erzurum çevresinde jips üzerinde oluşan karsit şekiller görülür her zaman hocam. Hocam karsit şekillenmeler daha çok Akdeniz bölgesinde yoğunlaşmıştır. Burada irili, ufaklı birçok lapya, dolin, uvala şeklinde rastlanır. Polye karsit ovalarımız ise hocam Muğla'daki Körez, Elmalı, Kestel, Korkuteli, Acıpayam ve Tefeli Burdur bizim için güçlü olan yerlerdir. Obruklar. Hocam şurayı hemen silelim sizin için.
Pardon, herhalde bu daha önceki olaylarda çizilmiş olabilir. Obruklar. Hocam son yıllarda ülkemizde Konya ve çevresinde fazla oluşmaktadır. Hocam Mersin'in cennet cehennem obrukları, Konya'nın Timraç ve Közen obrukları. Hocam bu da zaten bak hocam bak bu beni yiyor ha, traverten. Traverten ise ülkemizin en güzel örnekleri Denizli Pamukkale traverteni, Denizli Kahyan travertenleri. Hocam bir gün gideceğim vallahi hocam. Burası Denizli'dir zaten. Denizli. Hocam mağara oluşumda ülkemizdeki örnekleri İstanbul Yarımburgaz. Zaten bu arkadaşlar tarih dersinde bahsetmiş insanlığın ilk yerleşmeleri. Antalya Damlataş aynı şekilde Mersin Narlıkuyu, Tokat Ballıca, Gümüşhane, Karaca. Ha, şu kısımlar benim için mağaranın örnekleridir diyebiliriz. Rüzgarın oluşturduğu şekiller. Rüzgarlar kurak ve yarı kurak alanlarda etkililerdir her zaman. Ülkemizde iç ve güneydoğu, şu kısım ve şu kısım bizim için. Konya Kapran çevresinde kıyı kesiminde kıyı kumlular üzerinde yer şekillenmesinde rüzgar etkilidir. Arkadaşlar bugünkü dersimizde sonuna geldik. Ha hocam pardon daha gelmedik ya, buzulları unuttuk ya. Hocam buzulların oluşturduğu şekillere bakacak olursak, pardon çok özür dilerim. Hocam ülkemizde buzullar aşınım ve birikim şeklinde yüksek dağların yüksek kesimlerinde 300 metre yüksekliklerde rastlanmaya başlar. Dünyanın soğuk dönemlerinde geçmişte oluşmuş buzul şekillerinde ülkemize rastlanır. Kaçar buzul, Bolkar, Aladağlar vardır hocam. Hocam Uludağ, Bursa, Erciyes, Kayseri, Ağrı'da Ağrı'dır zaten hocam dağında diyebileceğimiz yerler. Dağların oluşturduğu şekiller falez, ülkemizde dağların kıyıya paralel uzandığı, dağların kıyıya paralel uzandığı yerler Akdeniz'de Karadeniz kıyıları görülür hocam. Biliyorsunuz zaten şuralarda dağlar karaya dik ve burada da dik uzanır. Antalya falez üzerinde kuruludur bizim için. Bakın arkadaşlar bunlar hep falez. Şu kısımlar hep falez gördüğünüz üzere. Bunları işlemiştik dersimizde. Tombolo, Tombala ülkemizin en güzel örnekleri. Balıkesir'in Kıpırdağ Yarımadası, Sinop Boztepe bizim için. Kapırdağ bak burada gözüküyor. Burası da Sinop arkadaşlar. Sinop. Şurası neresiydi? Ha. Şurası da Balıkesir. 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 Burası zaten Karadeniz. Burası da Ege. Evet arkadaşlar. Geldik Logün. Logün ülkemizin en güzel örnekleri. İstanbul Dursu, İstanbul'un Büyükçekmecesi, İstanbul'un Küçükçekmecesi, Ölüdeniz Fethiye. La var ya, şu var ya. Hocam burası Muğla, Ölüdeniz. Valla. Hocam buraya bir gün gideceğim. Ölüdeniz özellikle. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Tavsiye ederim. Arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bugün Türkiye'deki iş kuvvetleri size konuştum. Bugünkü dersin sonuna geldik. Diğer videoda yeni bir konuya giriş yapacağız. Ama bundan önce TYT tayfama buradan duyurusunu yapayım. 3. TYT ilk duyurusu gelecek tarihte. Kanalımda aboneyseniz inşallah abonesiniz. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Geldiği zaman orayı da izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.